Sevgili vatandaşlarım, bu ay içinde yani 9 Haziran'da Mersin'de önemli bir açılış daha gerçekleştirdik. Mersinli kardeşlerimizle birlikte Akdeniz oyunları için yaptığımız yaklaşık 500 milyon liralık yatırımların resmi açılışını yaptık. Bunun yanında 300 milyon da tabii ki cari harcamalar olacak. Akdeniz oyunlarının bedeli böylece 800 milyonu buluyor. Sadece 18 ay içinde 11 yeni tesisi projelendirdik, ihale ettik ve inşaatlarını tamamladık. Böylece hizmete sunduk. Bu sayede 25 bin kişilik bir stadyum, 7500 kişilik muhteşem bir spor salonu, 4500 kişilik Akdeniz Oyunları Köyü, merkezde 1000 kişilik spor salonu, 720 seyircili boke tesisi, 1000 kişilik jimnastik salonu, 3500 kişilik tenis kortu, 500 kişilik spor salonu, atıcılık tesisleri ve 1000 kişilik olimpik yüzme havuzu Mersin'e kazandırılmış oldu. Bu eserler Akdeniz oyunlarının ardından da hizmet vermeye devam edecektir. 20 Haziran'da 17. Akdeniz oyunlarının resmi açılışı için tekrar Mersin'e gittik. Son derece görkemli, son derece heyecan verici bir açılışı gerçekleştirdik. Evet, 18 ay gibi kısa bir süre içinde Mersin'de çok büyük işler başardık. 24 ülkeden yaklaşık 6 bin sporcunun katıldığı 17. Akdeniz oyunlarını başarıyla gerçekleştirmenin gururunu yaşadık. Akdeniz Olimpiyatlarında milletimize madalya sevincini yaşatan tüm oyuncularımızı bu vesileyle gönülden tebrik ediyorum. 21 Haziran'da Kayseri'deydik. Orada da yine başarılı bir organizasyonla U20 Dünya Futbol Şampiyonası açılış törenini gerçekleştirmenin coşkusunu yaşadık.